Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizinle beraber oyun oynayacağız. Ne oyun derseniz Warcraft değil. <clears throat> Bugün ben abi Brawl Stars ya da başka bir şey yükleyeceğim. Yeni çıkmış oyunlardan ya da bir tane oyun oynayacağız arkadaşlar. Yeni oyun videoları gelecek demiştim. Şu an ben bakıyorum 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 bulamadım. Yani belki bugün yapmam video ama yine bir buradan bakacağım ve indireceğim. Yarın ya da bugün oynayacağız. Buldum bile Roblox. Roblox oynayacağız arkadaşlar. Bugün Roblox oynayıp çok güzel şeyler yapacağız. Roblox oynadığımda neler yapacağımı söyleyeyim. Arkadaşlar bir sürü şey yapacağız zaten. Daha başlangıç. Şimdi abi 2 dakika sonra falan ben yine video yapacağım bu indirdiğimde. Ya da belki yarın yaparım. Bilgisayar gelecek. Bilgisayardan da videolar yapacağım. Hangisinden yapayım bilmiyorum. O yüzden ben ya buradan ya da diğer yerden yaparım. En çok da bilgisayardan yapacağım bu Roblox'u. Bir de şey gelecek arkadaşlar. Burada bir tane <clears throat> buraya PUBG New State, ay PUBG diyorum ya. <clears throat> GTA yazalım bir. Bulurum ben. GTA yazdıktan sonra ya bu ya da bunu indireceğim. <clears throat> Bakın bunu indireceğim. Bakın. Bunu indireceğim abi. Ya belki indiririm. Belki indirmem. En çok da bunu indirmek istiyorum. Arabaları efsane. Ya da burayı indirebilirim. İkisinden birini indireceğim ve oynayacağız arkadaşlar. Çok güzel oynayacağız. Hala süper izleyicisiyim ya. Aga be. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bay bay. Görüşürüz. Seviliyorsunuz.